Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dünden beri? Umarım her şey yolundadır. Bugün de ayın 24'ü oldu. 24 Ekim 2024 Perşembe günündeyiz. Saat 14.17. Biraz işim var. Erkenden çekeyim, ondan sonra da hazır olsun dedim. Yarın, ondan sonraki gün ve pazar günü muhtemelen Sesli Gazete çekemeyeceğim. Alaman'a gidiyorum ben. Almanyalara. Şimdi Sesli Gazete'ye geçeceğiz. Siz de bir like bir şeyler yapıştırın arkadaşlar. Dünkü Sesli Gazete bayağı bir çöktü. En son sıradaydı. İzlenme sırasına göre son 10 video içerisinde 10. sıradaydı. Türkiye'de ciddi bir şekilde interneti yavaşlatmışlar. Nedense hep böyle hadiseler olduğunda <laughs> interneti yavaşlatıyorlar. Kimse bir şey öğrensin istemiyor. Şeyde çıkmış, gerçi haberi var da İçişleri Bakanı, <laughs> Boş İşleri Bakanı çıkıp demiş sadece resmi kaynaktan gelenlere inanın falan demiş. Yani resmi kaynaktan, yani sadece bizim yalanlarımıza inanın. Biz ne yalan söylersek ona inanın, diğerlerine inanmayın gibi bir şey söylemiş. Ulan deprem olur, insanlar kurtarılmayı beklerken telefona en çok ihtiyaç duydukları, internete en çok ihtiyaç duydukları anda interneti keserler. İnsanlar bir terör saldırısı olmuş, insanların öğrenmek istediği, yani ne oluyor, ne bitiyor diye en böyle buna ihtiyaç duydukları anda interneti yavaşlatırlar, keserler falan. Böyle de bir puşt bir zihniyetle işte yine karşı. Ya arkadaş her gün ya ne bileyim bir ara verseler değil mi? Yani ne bileyim mesela bir gün 24 saat ara verin, dinlenin siz de. Gücünüzü toparlayın, daha iyi senaryolar, daha iyi tiyatrolar için bir gün sonrasında en azından kendinizi ayarlayın. Hani bir hafta falan demiyorum lan, bir gün ara verin, biz de dinlenelim, siz de dinlenin yani. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçeyim arkadaşlar. Bakalım neler varmış hep birlikte. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de şey olmadığı için yani her gün haberleri dinleyen insanlar olarak biz her gün bunu görüyoruz. Şey yok. İnsan gelişimine ait, insana ait, insanın hayrına ait, orada yaşayan insanların, vatandaşın hayrına ait hiçbir şey yapılmıyor. Ama hiçbir şey yani, hiçbir şey. Sadece karamsarlık, sadece işte pesimist haberler, sadece kötü haberler, yani sadece kötü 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 kötü. Dolayısıyla yani bir haberi böyle 3-5 tane haberi birleştirip aynı konuda bahsedip sonra başka bir konuya geçmiyorum ben. Çünkü benim için saçmalık sıralamasında aynı, yani birbirleriyle alakası olmasalar da. Şimdi dolayısıyla mesela şu haberle başlıyoruz da en son bunu gördüğüm için geriye doğru gideyim madem öyle.
Sabah gazetesi demiş. Bunu demiş mi dememiş mi bilmiyorum. Bunu normalde dün sosyal medyada bunun şakasını geçiyorlardı. Şakasını yapıyorlardı. Paramatörle mi gelmişler acaba <laughs> filan diye. Sabah gazetesi de TUSAŞ'a saldıran teröristler Türkiye'ye paramatörle geldi. Arkadaş nasıl bir paramatörmüş ya? Düşün yani sen ülkenin böyle en iyi işte bölgedeki en iyi hava savunma işte hava orduları içerisinde en iyi olduğunu iddia ediyorsun. Yok SİHA'm var, İHA'm var, şunun var, bunun var diyorsun. Ama nasıl bir paramatör ki paramatörün gelişine engel olamıyorsun. Paramatörle zaten gelmişlerdi Mersin'deki biliyorsunuz o terör saldırısında. Bunu da paramatörlerle gelmişler. Çok enteresan. Nasıl paramatörü detekte edemiyor yani bizim hava savunma sistemimiz bunu yapamıyor yani. Evet, sonra alakasız bir haber. BRICS Türkiye'yi ortak ülkeler olarak ittifaka ekledi. Yani ümmetinin liderinin biliyorsunuz hangi tarafta, ne zaman, nasıl, kimle olacak falan böyle bir kararsızlık yaşıyor. Kim nerede bir böyle bir oradan bir faydası mı var? Şey var. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Böyle tipler vardır mahallelerde. Herkesin düğününe gidip orada pasta yemek için. Düğün şeyiyle yani o aileyle damat veya gelin tarafıyla hiçbir alakası yok ama sırf düğüne gidip böyle pasta yemektir, şeker almak amacında olan insanlar vardır. Hayatımızda görmüşüzdür <laughs> bunları. Tayyip bu. Böyle bir adam. NATO üyesi, aynı zamanda oraya üye olmak istiyor, bilmem BRICS'e gidiyor, bilmem ne yapıyor filan. BRICS ekseriyetle değil, çoğunluğu, tamamı neredeyse diktatör rejimlerden oluşan Batı karşıtı bir işte böyle ülkelerin bir araya geldiği bir kuruluş arkadaşlar. Bunun başını da işte Putin çekiyor. Ümmetinin lideri de geçen bundan bir ay önce burada haberini yaptık. Bir ay önce işte BRICS'e katılacakmış filan diye yabancı medya kuruluşları da bunu geçti. AKP çıktı dedi ki öyle bir şey yok, yalan yalan dedi. <laughs> Yani bir şey biz ne diyoruz? AKP bir şeyi yalan diyorsa o kesin doğrudur yani. Yani AKP bir şeyi doğru diyorsa o yalandır. Yani söyledikleri şeyin tam tersini alıyoruz. Tam tersini alıyoruz. Ekonomi çok iyiye gidiyor diyorsa ekonomi çok kötüye gidiyor demektir. İşte borsada sizin altına, euroya yatırım yapmanızı gerektiriyor bu. Yani adam bundan daha iyi size tüyo mu verecek? Dedi de bir ay geçmedi. <laughs> Yalancının mumu onlar da şey yapmıyor, hiç sönmüyor zaten. BRICS'e gitmiş, Türkiye'yi ortak ülkeler olarak ittifaka eklemiş. Yani ümmetin lideri böyle politically biseksüel bir adam. Nerede ne varsa onların kucağına oturuyor, onları oturtturuyor falan, böyle seviyor yani böyle şey. Hem NATO üyesi olup hem BRICS'e üye olmak, işte istikametsiz, kıblesiz olunca bir adam böyle bir adam çıkıyor karşınıza. Şuna bak.
Üye değil de ortak ülkeler şeyine. Bahçeli'nin Öcalan çağrısını eleştiren MHP'li isim görevinden alınmış. Hadi bakalım <laughs> ne zannettin sen? Yani demek ki Bahçeli'nin sözü o Türkiye'de hani böyle işte PKK, Öcalan, işte federal devlet bu söylemleri yani bunları söyleyen adamlar biliyorsunuz Türkiye'de hemen tüh kaka hani ediliyor biliyorsunuz. Ama bunları kendileri söyleyince olmuyor. Yani demek ki Bahçeli'nin söylediği bundan bile daha, daha değerli bir şey. Onun içerisinde yani şu andaki MHP'nin içerisinde aklı selim bir adam yok. Eskiden de yoktu da yani eskiden yine çıkardı böyle pervasız değillerdi. Yani şu devirde bile adamlar kendi içerisinden MHP'li ismi görevden alıyorlar. İyi olmuş, hepsi de dağılsın gitsin bir yerlere. O da gitsin yeni bir parti kursun filan. Avukatımıza da mı güvenmeyecekse, avukatımıza da güvenmeyeceksek avukatına da güvenmeyeceksin. Türkiye'de güvenebileceğin ne senin oto tamircin, ne doktorun, ne bilmem ne. Yani Türkiye'nin hali ortada. Bu tombalak şey yapmış. Kayseri'de Orhan Kaftanoğlu adlı bir avukat müvekkillerini mahkeme veznesi tarafından düzenlenmiş gibi göstererek sahte sayman mutemedi alındı. Belgeleriyle 41 milyon 840 bin lira dolandırmış. 15 yıl 2 ay 15 gün hapse mahkum edilmesinin ardından bir yerde ne olmuş? Tutuklanmış mı, bu ne olmuş? Sırra kadem basan avukat Ankara'da yakalanmış. Ulan avukat yani avukat düşün ya. Doktora gidiyorsun iyileşmek için yani. Sağlık problemin var. Seni daha çok hasta yapıyor. Senden işte muayene parası alıyor ama <laughs> sen daha en azından muayene parası aldın hani hizmet sun yani değil mi? Yok daha da kötü ki bir daha gelsin ayağı alışsın yani. Her yerde öyle. Bütün Türkiye'deki bütün gittiğiniz iş kurumlarında neyse yani iş size bir servis sunan bütün mesleklerde böyle bir şey var. Hakimi, savcısı bilmem nesi zaten onları biliyoruz. <laughs> Şimdi bir tane de avukat çıktı. Bu da yeniydi yani. Avukatlar genelde böyle bir teşkilat falan kuruyorlardı. Savcılar bilmem neler, uyuşturucu kaçakçılığı falan. Bu da yeni. Sahtecilik. <laughs> Sahte 41 milyon 840 bin lira dolandırmış. Ankara'da yakalanmış. Ve bunu haberinde Sabah gazetesinde geçiyor. Ali Altuntaş'ın haberiymiş. Nasıl böyle bir şey yaptı? O da enteresan. Avukat. Hop pardon, ışığa çarptım. Doğum oranlarını artırmak için nüfus artırma kurulu kurulacakmış. Evet, çok güzel. Nüfus artırma tabii daha ne kadar çok bebek olursa çeteler o kadar çok bebek öldürür. Yani nüfus artmazsa, yeni bebekler doğmazsa AKP'nin çeteleri nasıl bebek öldürüp zengin olacak? Dolayısıyla nüfusun artması lazım. Yani nüfus artmasa da olur yani sadece doğum oranları. Doğum olsun, Bebek ölüm oranları artsın ama doğum oranı da artsın. Problem yok. Sonuçta AKP'nin çeteleri bugün biz gördük, duyduk, yakaladılar güya filan da yarın başka bir tane çıkacak yani. Ulan devlet kendisi kanser ilacını 200 liraya alıp 50 bin liraya satıyor yani. Düşün. Yani kendi vatandaşına verdiği kıymet bu devletin. İşte yok şeyden, İsveç'ten, Almanya'dan işte özel uçakla hasta getiriyorlar bilmem ne abi, git bunlar şov ya, şov. Sizin işte gerçeğiniz bu. Gerçek bu. Bebek ölümleri, randevu alamayan hastalar, randevusunu beklerken ölen hastalar, SGK'nın içini boşaltmalar, devletin kendi kurumunu kendi eliyle dolandırmalar falan bu yani sizin gerçeğiniz. Evet, Yerlikaya nerene dayarsan daya, operasyonu gerçekleştiren yaralılardan 7 arkadaşımız özel hareketten bu saldırıyı gerçekleştirenlerin PKK terör örgütü oldukları kuvvetle muhtemel. Emin değil, yani kuvvetle muhtemel. Tayyoş'un eniştesine bir sorun, o bilir böyle şeyleri. Önceden haber alıyor ya. Yoksa haberiniz, yani Tayyip bir sorsun eniştesine. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Nereden geldi bu adamlar? PKK'lı mı değil mi falan diye. Bir sorun yani, <laughs> bir bildiği vardır yani. Düşün, ayakkabı numarasına kadar biliyorlardı. Ayakkabı numarasına kadar bildikleri adamların parametörle göremiyorlar. Bir de söylediklerine göre saatlerce uçuyor ha. Öyle bir saat falan değil. Saatlerce 7-8 saat uçtu. <laughs> Gestapo şefi böyle diyordu ya Mersin'deki saldırı için teröristler 7-8 saat. Ulan 7-8 saat neredeyse bir 2 saat daha eklesen demek ki adam Japonya'ya falan gidecek yani. Ve kimse görmüyor bunu falan. Neyse, PKK terör örgütü, siz her boku biliyorsunuz. Darbe olmuş. Darbe olduktan sonra neyse eniştesinden duyuyorsunuz. Bir saat sonra daha ne oluyor ne bitiyor kimse bir şey anlamadı. Hemen kimin yaptığını anlayabiliyorsunuz. Bu kadar kapasiteniz var. Ama PKK terör örgütü oldukları kuvvetle muhtemel. Adamların oraya ellerini kollarını sallaya sallaya gelmeleri, bir kafede işte görüntüleri var, işte çantalarına böyle, lan bu adamlar Kalaşnikov'u o şeylerde güvenlik görüntülerinde Kalaşnikov neyse o tüfek top bir şey yok yani elinde adamın, silah yok. Ondan sonra birdenbire götünden mi çıkartıyor bunlar? Kim getiriyor onlara bir çantasına sığacak bir şey gibi de durmuyorum ben. Hani çok bilen birisi değilim ama askerlik yaptım yani. Yani parçalayıp mı koydular? Nerede o parçalayıp koydularsa çantalarına sığdırmak için onu daha sonra nerede tekrar birleştirdiler filan. Böyle gözleri, yüzleri her tarafa açık gözüküyor.
<laughs> Hayret bir şey ya. Ondan sonra bizim bunları yememizi bekliyorlar. Yani hiç devletin zaafı konuşulmasın. Zaaf değil çünkü bu. Zaaf değil. Ya bunlar danışıklı dövüş. Ben vallahi billahi Türkiye'de olup biten hiçbir şeyi Tayyip'in bilgisi dışında olduğunu düşünmüyorum. Hiçbiri terör saldırısı da olur, bilmem kazalar da olur, şunlar da hiçbir şey arkadaşlar. Tayyip'in bilgisi dışında değil. Adam BOP'ye eş başkanıyım dedi. Daha ne olacak ya? Düşün, şey konuşuluyor. Bir gün önce işte tecrit kalksın bilmem ne muhabbeti var. Ertesi gün bu oluyor. Şimdi ondan sonra da çıkıyorlar diyorlar işte bir yerde yazıyor. İşte PKK'nın içerisinde Abdullah Öcalan hapiste olduğu için bizim de bize ilk önce danışılsın diyen, hapiste olmayan o şu anda PKK'nın başında olan işte grubun bunu yaptığı, yaptırdığı iddia ediliyor diye bir şey var. Ulan sen Demirtaş'ı, demokratik zeminde siyaset yapan Demirtaş'ı hapse atmışsın. Muhatap olarak onu kabul etmiyorsun. Ama gidip Abdullah Öcalan'ı kabul ediyorsun. Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkartıyorsun, bilmem ne yapıyorsun filan. Ondan sonra da CHP PKK ile iş tutuyor. Lan işte senin muhatabın orada. Çünkü onun çok büyük bir rakip olacağını biliyor Selahattin Demirtaş'ın kendisine. Yani o olgun, makul bir adam konuşurken kitleleri etkileyebiliyor duruşuyla, işte genç bir adam buna göre filan. Adam onun için hapiste yani. Abdullah Öcalan'ın bir şey yok ki yani, ona Tayyip'e bir zararı yok yani. Kendileri işte onu diyorum yani. Muhatap alacaksanız onu alacaksınız Kürt mevzusu konusunda. Çiğdem Koç'un tweet'i. Dün avukat Dilek Ekmekçi, biz de galiba burada yaptık, nasıl olduysa Dilek Ekmekçi'yi serbest bırakmışlar falan diye. Dilek Ekmekçi bir avukat. Dün serbest bıraktıkları adamı AKP eski ayarlarına yeniden döndü. Bunu 7-8 sene önce çok iyi yapıyordu. İşte Kavalalı'yı falan çıkarttı, çıkarma, ertesi gün bir daha aldı falan. Dilek Ekmekçi yeniden tutuklanmış. Başka bir şey yazamıyorum diye. Yazacak bir şey yok zaten. <laughs> Yani niye çıkarttın, niye tutukladın? Tutuklayacaktın, niye çıkarttın? Çıkartacaktın, niye? Yani AKP. Demokraside şey atladık, çağ atladık, evet. Evet, Dark Haber ne demiş? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit. Ulan herif nasıl bir yere kanca attı? Herif hala <laughs> başdanışman pezevenk ya. Hala başdanışman adam. Lan oğlum bu başdanışmanlık kaç yıl sürüyor yani? Bir de ümmetin lideri sana ne danışıyor yani? Dolar ne kadar olacak filan. Bak <laughs> şaşırırsan eğer, bilemezsen suratına sıçarım filan. Tabii tabii tükürün sıçın ne yaparsanız yapın filan.
Şimdi Yiğit Bulut demiş ki İsrail Türkiye'ye nasıl saldıracak diye olayı küçültmeye çalışanlar iyi okuyun. Neden TUSAŞ? Neden TUSAŞ? Türkiye'nin 5. nesil uçak alımına, proje ortaklığına tedarik etmesine engel olan küresel güçler Türkiye'nin kendi muharip uçağını insansız bilmem ne filan ondan dolayı TUSAŞ'ı seçmişler. Tabii ondan dolayı, ondan değildir o. İşte bu saldırıdan sonra senin gibi bir salak çıksın böyle konuşsun diye seçmişlerdir onu. TUSAŞ yapıp böyle güya işte şeyin hacmini, saldırının hacmini ne kadar büyük olduğunu, ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu filan göstereceksiniz. Türkiye'de sizden büyük tehlike yok. Siz olmasanız, faşolar olmasa, bu İslamcı çeteler bilmemler olmasa Türkiye'de terör merör kalmaz yani. Evet, neymiş? Sonra Ali Yerlikaya, tabii ki dünkü haberler arkadaşlar artık. Türk Havacılık Sanayi işte Ankara Kahraman Kazan tesislerine yönelik terör saldırısında 2 terörist etkisiz hale getirmiştir. Saldırıda maalesef 3 şehidimiz, 14 yaralımız var. Şehidimiz, yaralımız var. Pardon, evet. Onlar sizin için tabii şehit ne kadar gelirse sizin için oy demek. Saldırıda maalesef var işte. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Her zaman olduğu gibi. Bu menfur saldırıyı lanetliyorum. Son terörist etkisiz hale getirinceye kadar mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecek. Paramotörle yine geldiklerinde Mersin'deki saldırı için yine aynı şeyi söylemiştiniz. Yani nasıl bir kararlılıktır ki hep aynı terör saldırıları devam etmeye devam ediyor. <laughs> Ama siz de hala böyle kararlılıkla devam edecek filan. Eder eder, siz edersiniz. Yeniden Doğan soruşturması sürerken bugünkü Bakan Memişoğlu, artık her güne bir aptallığını koyuyoruz bugün. Bak 6. gün oldu. Her gün 6 gündür her gün bir aptallığını haber yapıyoruz bunun. Yok işte dedi ben onların öldürmek niyetiyle onu yaptıklarını düşünmüyorum dedi. Yok dedi işte aslında denetimlerimiz çok dedi. Onlar çok iyi profesyonel dolandırıcılar yani çeteymiş filan dedi. Dedi de dedi yani değil mi? Bugün de dün, yani dünkü haber bu. Dün de şunu diyor, geçmiş <laughs> fotoğrafı çıkıyor kapatılan hastaneyi, yani bu işlerde bu çetenin bir parçası olan, organizasyonun bir parçası olan hastanenin başhekimiyle fotoğrafı var. <laughs> Diyor ki geçmişte arkadaşlık yaptık, şu anda çok samimi değiliz. Niye, FETÖ'cü mü çıktı o? Deyin ya, siz neyin milletin salağı siz misiniz? Bunlar FETÖ'cü deyin. Bitsin gitsin yani. Çok samimi değiliz. Kesin öyledir.
Evet, Profesör Doktor Hüseyin Şeyhanlıoğlu'ndan ilginç benzetme. Son derece milimetrik hazırlanmış. Bugün Cumhurbaşkanımız Kazan'da, Tataristan'da. Buranın adı da Kazan. Yani TUSAŞ tesisleri Kazan'daymış. Cumhurbaşkanımız da Kazan'daymış. Bu kadar bir benzerlik dikkate alınmış. Korkunç bir şey ya o demiş. Evet. Yani kesin mesela ümmetinin lideri Moskova'da falan olsaydı bu iki terörist, bir kadın bir erkek, o TUSAŞ tesisini Türkiye'de ismi Moskova olan başka bir şehre falan mı taşırlardı? Öyle bir şehir yok da bulurlardı. Şuraya bir Moskova diye bir şehir kuralım hemen 2 dakikada. <laughs> Orayı, TUSAŞ'ı oraya taşıyalım da saldırıyı orada yapalım. Manidar olsun ya falan mı diyeceklerdi. Dallama ya. Ya sırf böyle insanlar, orada da Hadi Özışık denen maymun var. Sırf bunlar böyle bir, sanki çok derin analizler yapabilen heriflermiş gibi böyle, tamam mı? Her ağız olan herkes bir şey konuşuyor. Lan konuşmaya gerek yok yani. Olaylar birbirlerinin tamamlayıcısı, birbirinin ardından gelen şeyler. Tayyip'in bundan haberin olmaması mümkün değil. Bu da bir AKP organizasyonu. Ben Türkiye'de yok bilmem ne terörüymüş, şu terörüymüş, bilmem, ben bunlara inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Bunlar ısmarlama. Sen şimdi gidip bu adamların kim olduğunu, öldürüldüğünü falan diyorlar. Bilmiyoruz yani, öldürüldü mü, öldürülmedi mi? Yani Türkiye'deki tüm terör patlamalarında bir gariplik, bir tuhaflık var yani. Zaten bütün terör patlamaları, işte saldırıları bilmem ne olduktan sonra ya adam daha önce Türkiye'ye bilmem ne kaç kez girmiş çıkmış, hep böyle bir bağlantıları var. Yok işte bilmem ne ama ona rağmen adam yakalanmamış filan. Yani bir sürü tuhaflıklar silsilesi. İşte her terör saldırısından sonra işte öneri veriliyor mecliste, işte araştırılsın filan diye, AKP yok araştırılmasın <laughs> diyor. Ne yani bunu yapan bu adamlar. Ben inanmıyorum, kusura bakmayın yani, kimse beni inandıramaz yani. Yani bunlar böyle bir işte bir grup var PKK, bunlar işte biz eylem yapalım ya, gidelim TUSAŞ'a, çok güzel, TUSAŞ'ta çok güzel bir yer filan. İnanmıyorum, böyle bir şey yok yani. Evet. Bitti mi? TUSAŞ'a ha, bitmiş şu <laughs> puştu görünce bittiğini, çünkü en son haber oydu. Evet arkadaşlar, bugün de böyle kısa bir sesli gazete olsun. Ama çok fazla şey yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Artık da alıştık yani. Ben de biraz kafamı dinleyeyim. Yani en azından 2 gün uzak kalabilirsem bir iki gün uzak kalmaya çalışacağım. Pazar günü akşamı geç saat olacak ama bakarız ya, duruma göre yaparız bir şeyler. Sizleri sevdiğimi unutmayın canım arkadaşlarım. Özgür olun, özgür kalın. Ama özgür özel kalmayın diye o kötü espriyi tekrar yapacağım. <laughs> Görüşmek üzere. Selamlar.